Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Kore'ye gitmeden önceki gece ee, Kore'ye gideceğim. Yayınlar olamayacak. Belki bir tane yayın yapabileceğiz. Ee, o yüzden serileri hazırlamam lazım. Ee, bu gece Hitman, Alan Wake ve Mafya'dan birer tane bölüm çekeceğim. dört gün İstanbul'da olmayacağım. Kore'de olacağım. Dünya finallerinde olacağız. Ee, o yüzden size bu güzelliği yapmadan ee, nasıl diyeyim? Gitmek istemedim diyeyim. Çünkü şöyle düşünün. Saat üç elli bir. Şu anda annem bana kahve getirdi. Ee, bir yandan bunları çekip yapmam için hani uçakta uyumayı planladım. Bu gece uyku yok, video var kafasındayım. Ee, iyi seyirler. Devam et. Normal hep zaten ee, zorluk seçiyoruz biliyorsunuz. Normalden devam. Zaten oyun kolayda alsan ne kadar zor. Büyük ihtimalle zorluklara göre şu fark edilme olayı artıyor diyeyim. Çünkü bazı yerlerde salak saçma fark edilmiyorduk. Ee, garip şeyler oluyordu. Tahminimce öyle. Lan zaten normalde tek yiyoruz. Adamlar dönüyor iki sıkıyor. Ağzımız yüzümüz dağılıyor. Ama oyun hakkını verelim. Yapay zekadan çok dışarıya çıkmış bir oyun diyeyim. Hani dışarıya çıkmış derken yapay zekası çok iyi diyeyim. Ee, bazı kolaylık derecelerine göre sa- sa- sapıtıyor o büyük ihtimal olay. Onun dışında mesela hani oyunda ilerlemek olsun bir sürü yolum var. Oyunda yapabileceğim puan olsun, alabileceğim puan olsun bir sürü olay var. E, o yüzden bayağı bir sağlam. E, zaten Türkçe altyazı falan da yaptık. O yüzden tatlı tatlı gidiyor. Hayırlısıyla e, bu bölümde de part beş oluyor. Bölüm beş oluyor. Geçen bölüm muhteşemdi fark ettiyseniz. Akmıştım ha. Avcı ve av. Bayağı iyiydi yalnız. Hatırlıyorsunuz değil mi? Aynen burada kalmıştık abi. Hatta devam etmemiştik. Bayağı yüksek e, ilerleyince bölümü uzayınca diyeyim. Tutunarak aşağı in abi.
Hey, don't worry about it. You called?
Wow.
What? Nothing yet. Made me think it was murder.
Abi nereye geldik?
No, no, I haven't seen anybody.
Hocam fark edilirsek var ya. <gasps> Fark etmez ya insan. Fark eder mi? <clears throat> Eşik. O tarafa gitmem daha yararlı ya benim.
Tırmanarak geç abi. Ah.
Would you do me a favor and act normal?
Buyur abi.
What a sleazy idiot.
Şş. Abi o neydi? Oradan izleyecek mi o?
Thank you. You really need help.
Aa, burada kalıyorum ben. Bayıltacağım. Öldürsek fazla puan gidiyor. Sürükle. Şuraya atabiliyor muyum? Güzel. Puanı da geri kazanalım. Artık şu puana önem vermeye çalışıyorum. Sol üstteki. Eyvallah. Bu çekilişe değişim yap. Yapalım mı? Yapta yapar mıyım? Sence yapar mıyım? Ha? Yakışıklı şey. <clears throat> Ne oldu lan? Hocam buradan gitsem ne olur? Kay- Allah belanı versin. Nereye geldik oğlum? Kayıt noktası. Eyvallah. Nice. Abi nereye geldik? Domuz eti mi? Dana eti mi? Bu nedir ya? Havai fişek var abi burada.
Don't plan to, huh? I'm a live fast, die young kind of guy, okay?
Well, then you're a damn fool. I'd say.
Aa, arkada. Lan arkada varmış lan.
Just doing my job. You got a lot of firepower back there. Fit in that description. Let one of us know.
Abi kim var orada?
I'm warning you.
Abi ama böyle olmaz ki. Tamam X'e basalım. Ulan Allah belanı versin.
One second. Hey, I can't see him. Can we get him?
Ya böyle olmaz ki ya.
Just a goddamn ghost.
O ikili polis. Pompalı alayım mı?
All units be advised, perpetrator is in the building.
Lan kurtuldun mu?
Stand by.
Şöyle durayım direkt ağzına. Çok polis var oğlum, alt tarafa bak. Yalnız sese gelirler ha. Bunu öldürmek daha iyi. Abi nasıl ölmüyor?
Dur oğlum, bu kilo bu adam çıkmıyor ki. Bak bak bak, domuza bak, domuza. Domuza bak. Bak atılmıyor bile bak. Kılık değiştir abi. Tamam. Güzel.
Yeah, I think I heard a gunshot. We'll report back. Over.
Bence bu kılıkla tanınmayabilirim.
Better clear out of here.
Uf, fake'in kralını attık yemin ediyorum.
What the? Dispatch, I've got, uh, got a homicide just occurred right here in front of me. No.
Neyle C T L'ydi lan? Unuttum bunu. İlk yardım. Tamam. Vanayı kapat. Ne oluyor vanayı kapatınca? Sakin ol bebeğim. Allah. <clears throat> Hocam. Siz niye korkuyorsunuz ki?
Wait there, I'll do my job.
Havai fişekleri tutuştur nedir lan? Oğlum bura var ya, yanar yanar. Aa, polis geldi lan. Aa, orada da var polis. Oha oha.
It's a wild goose chase.
Abo neler oluyor oğlum?
Yeah, it's me.
Ya bir terk eder misiniz burayı hocam? <clears throat> Bizim ne yapmamız gerekiyor tam olarak? <laughs> Onu da bilmiyorum. Bir sürü yere gidiyoruz ha. Ney? Ney? Ne bakıyor bize ha? A T M ile ilgili bir işlem gerçekleştiremiyoruz. Exit diyor lan. Dükkandan çık. <coughs> Motora bin gitti abi işte, ne yani.
Yeah, I don't see anything. That's because somehow you're not looking in the right place. Yeah, duh. I'm not a fucking idiot. If I was looking in the right place, we could go home. I'm just saying I can't find anything. Well, it's gotta be here.
Ulan geri döndü.
Will you fucking stop talking like that? But that is my voice. I Can't help it. Are you okay? You know what? We should have asked the Birdman.
Oğlum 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 hop.
Eh, wouldn't have helped. Dude I know this stinks of phase you.
Şu adamın gelmesini bekleyeceğim. O sırada kahveden bir yudum alalım. İnşallah gelir. Oraya doğru yürüyordu.
You wanna be careful talking like that. Some people might not like it.
Yandım lan. Ay. Geldim lan. Çıkıyorum artık. Allah'a emanet. Yolu. Sabote edersem ne oluyor?
Okay, Magic Fingers, do your thing. I'm on it.
Ah. Hah, geldi. Tatlım. Ne olmuş buraya?
Ah, jeez. Where to start?
Ne olmuş buraya? Ha tombiyim? Ha? Ne aşkım benim? Aa.
Yeah, that should do it.
Oha. What? Nasıl yaptı oğlum onu? Ama o zaman da gelirsen sen. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Jeez, this shit is getting on my nerves. If I had a dime.
Bu adam gider mi oradan? Aa, burada yer varmış. Tamam tamam.
Why are you sneaking around like that, sir?
Ah, yeah. Sir, you're displaying highly suspicious behavior here.
I'll fix you good.
Stop it now. Oh, no, you don't.
Abi.
This is the last time.
Bu adam arkasını dönmüyor mu hocam? Lütfen içeriye girme. Ben buradan bıçağı saplasam buna ne olur?
What the hell's he doing?
Ah.
Hey, you trying to sneak up on me?
Allah belanı versin, nereye çıktık? Ya hocam lütfen ama ya. Lütfen ya lütfen. Allah'tan aşçıyız anasını satayım ya. <laughs> Selamünaleyküm. G G.
Oh, shit, they're here.
Ah! Küfür etti.
Three of Wade's guys in the crowd asking questions. It's only a matter of time before they see me. You gotta get me out of here, Holmes.
Ee.
You got to.
Lan.
You got to. For your own damn good.
Don't do anything foolish. I will take care of this.
Abi niye ben hallediyorum ya? Selamünaleyküm hocam. Sor, ne oluyoruz la? Oha. Ceketlerden belli oluyor zaten. Hepsi ayrı zaten. Gizlenecek bir durum yok. Şimdi bunları ben... Bakayım nereye gidiyor bu herif. Nasıl yapacağız ki biz bu olayı? Hedefi öldür nedir ya? Hedefi öldüremem ki çat diye. Nokta atışını üçlüsüne yapmam lazım olmalı. O adam niye bana bakıyor oğlum? Hmm.
Hey, hey, you. Yeah, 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 you. That's right. Come here. Yeah, come on. What's up?
Fark etti mi lan? Fare zehri. Şu beyazlar polis mi oğlum?
I take American money.
Polis lan tabi.
Mm.
Hmm. İzinsiz giriş diyorsun. Aa gitti gitti gitti. Polis niye oldu orada? Şurada indirecektim herifi ya.
One call. You have the birdie file?
If you want to call it that. The guy's a ghost. No past, no nothing. You ask me, he's got ex-spook written all over him. Either way,
Abi.
this won't come cheap, you understand?
Çok aksiyonlu lan şu an.
Care about that. Hey, uh, you got some nice shit around here.
I could use some heavy firepower. I got this, uh, thing coming up.
Yeah, like I give a shit.
Hey, hey, hey.
G G. Olay bu. Yanlış mıyım? Arkalarını döndüler. yüz elli mermi nedir ya? Uf, double oldu. C dört falan aldım lan. Şimdi polis kılığına girsem. Bunu nereye atabilirim? Şunları bir atalım, puan alalım. Polis kılığına girsem şimdi o adamların girdiği yere polis varken girebilirim diye umuyorum. Tekrardan polis olduk bakalım. E bu polis şimdi niye burada bekliyor? Orası da ayrı mesele tabi. Burada bir şeyler var mı? Onlara bakalım. Burada bir şey yok. Daha ne olsun oğlum, hayvan gibi silah aldık lan. Abi. Bu şekilde çıksak ne olur? Ha iyi, aşağı iniyor. Ee, sakladık zaten cesetleri. İşte bu. İşte bu. Her şeyi artık daha düzgün yapabilir. Elimi alma lan. Bu ara sokağa diyordu. Polis varlığı epey ilgi çekici. Bence giderim ya böyle.
Hey, you the one who took the last donut back at the station? Now, if I was to say birdie, you would respond, what? Uh, you want roast duck? Wrong answer. <clears throat> Okay, asshole. Here we go.
Abi o polis. Canlı kalkan. Ortadan kaldır derken ne oluyor? <laughs> Abi şaka mısın? Şunları şuraya atabiliyor muyum lan? E at diyor lan. At eyle. Ayağımızla yuvarladık lan.
Abi şaka mısın? Tamam güzel, ikisi de gitti. Silah sakla. Normal moda geç. Burada bir ödülümüz yok mu? Tamamdır. Şimdi diğer eleman nerede? O orada tek başına duruyor. Görev güzel, ortam on numara, her şey beş yıldız.
one hundred percent money back guarantee.
Bence her şey olduğu gibi şu anda gidiyor ya. Hadi bebeğim hadi. Polis kostümüyle zaten girebiliyorum ya oralara, sıkıntı yok. Kahvesi var zaten.
That outfit ain't gonna cut it. I'm getting someone.
Abi nasıl ya? Abi çok karıştı buralar ya. Orada benzin bilmem neyini sabote et falan yazıyordu. Ulan cesetleri çabuk kaldırmam lazım. Hadi lan hadi lan hadi lan. Oğlum o kadar kalabalıkta susturucu. Şuraya atar mısın artık? Güzel güzel güzel. Her şey on numara. Bir sıkıntı yok değil mi? Bakıyoruz. Cenazeci. Ben bir şey değişim yapmam. Benzin istasyonu varilini sabote et. Wow. Bura var ya, katliam çıkar burada. Bunu da yaptığımıza göre çıkış şurada gözüküyor. Hadi Allah'a emanet. Görev tamamlandı. Mission complete. Bu kıyafette değildik ki biz. Lan oradaki herif gördü. Ara şimdi onu. Neredesin lan sen de?
Yalnız geçen bölüm de on numaraydı.
Birdie, where is he?
Tamam mı?
You owe me a coffee, asshole!
Suratına attık lan.
He left with this cowboy guy. Real nasty looking piece of work. They were going downtown, I think.
Onu mu süreceğiz abi? Bir şey soracağım. Tamam, ilk üç bölüm fail olabilir. dördüncü bölüm geçen bölümde iyiydik.
Too late, forty-seven. I gotta do what I gotta do.
Onu geçtim. Bu bölümde de hani abi tamam öğrendik oyunu, oynuyoruz artık.
Tell me, Mister Reed, what would you rather find a girl?
Oynuyorsun artık diyenler bir beğeni bassın. Sadece bunu diyorum.
Or beat the
Hani hak etmiyor muyum ya? Hak etmiyor muyum? Gayet mükemmel bir şekilde temizledik abi.
Clock is ticking.
Yalnız biz ayrıca bir şeye geldik şimdi, ondan bahsetmeyelim de. Hepsini geç. Devam et. Devam et. Daha demin oradaki bir sahneden telif hakkı yemişim. Geçen videoda çok garip görüntüden dolayı. Şurada bir izleyelim. Oyun on numara, her şey on numara ya. İçim durduk yere kanıyor şu anda.
It's so empty here without the children. I wish I could have gone on that field trip with them.
What the fuck? <laughs> Part bir Rosewood. <laughs> Ay teyzeciğim.
Oh, it's you. I'm glad you're here. Victoria's sick. One minute she's fine, and the, the next she's hardly breathing, and the doctor can't find it.
Abi niye zor böyle bir şeyler oluyor ya?
Necklace.
Kolyesi.
Necklace?
Kolyesi şey.
Well, it's on the dresser. She broke the latch.
Mandalını kırmıştı ama onardım.
Has anyone been asking about her?
No.
They're here. I've got to move Victoria fast. Where's the safest place in the building?
Oh, uh, oh, the basement, the basement.
Get down there quickly. I'll meet you there with Victoria.
Yes, yes, of course. Oh, heaven be praised.
Abi neler oluyor?
Oh.
Come.
Ne kadar cool'uz, duygusuz bir herifiz. Öyle korkmuştum ki. Böyle mi kontrol edeceğim yani?
Came back.
Like you said, I was so, so scared.
Yürüyemiyorum da koşamıyorum da. Sen rahat ol bacım. Her türlü. Ee, arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Ee, cidden hani artık son iki bölümdür dediğim gibi hakkını veriyorum. Cidden beğenirseniz çok makbule geçer. Eyvallah, sevinirim. Onun dışında videoyu paylaşıp ayrıyetten kanala abone olursanız bana çok destek olmuş olursunuz. Bunu ihmal etmezseniz sevinirim. Gözlerinize sağlık. Teşekkür ediyorum tekrardan izlediğiniz için. Diğer bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.